Gelmez.
Şey, e, Emirhan. Emirhan.
Efendim. Efendim.
Sen şey ol. E, Mustafa abinin ol. Mavi ol. Yasin sen sarı ol abi.
Tamam kanka. Bak bu, bu bunu oyun içi yapacağız yalnız. Herkes kendi takımıyla konuşsun.
Ya hayır hayır. Hayır hayır öyle olmaz. Yasin sarı yap kendini.
Yo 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 oyun içi. Oyun içi.
Hayır hayır. Vallahi konuşmam.
Oyun içi iddialı. Neyine?
Ya Yasin sarı yapsana kendini.
Yasin sarı olursa.
Öyle.
Yalnız ben var ya ikiye iki olunca Onur abi affetmem, haberin olsun sen ha. Bittin sen.
Ya bu Yasin niye sarı yapmıyor ya? Heh.
<laughs> Sarıyı bulamadı o.
Tamam.
Bittiniz var ya siz, bittiniz bittiniz, bekleyin.
Affetmem söyleyeyim abiden affetmem.
Ben hiç affetmem. Hiç iğrenç bir. Bir tane silah için on iki liraya alıyordum.
Silahımı değiştir.
Baktım kredi kartı hata verdi, alamadım.
Alırım.
Hadi Yasin alalım şunları.
<laughs>
Ya Onur abi. Vallahi bu aralar ne kadar komik.
Baksana.
Oo, en sevdiğim en sevdiğim ben.
Söylesenize şeye. Şu an Yasin dinlediğiniz zaman görebiliyor musunuz?
Molotov. Evet.
Gözüküyor mu yeri?
Evet. Şu
He.
Evet.
an mesela istediğim, istediğim
Gözüküyormuş.
Oha lan.
zaman gidip vurabilirim.
Onur sen de gözüküyorsun.
Evet, sen de gözüküyorsun.
Ben ayakta olduğum için gözüküyorum.
Yo.
Woohoo! Hadi.
Helal be, helal be. Ölme, ölme Yasin. Yasin ölme.
Emirhan pert edersin onu sen. Kaldırıyor kaldırıyor.
Aynen bomba koy, bomba koy, bomba koy, bomba koy, bomba koy oraya.
Şimdi şimdi bas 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 kaldırıyor bas.
Şimdi vur, şimdi vur.
Lan.
Vur.
Siktir be.
Heh, iyi ikisini de ikisini de cortlattım.
Kahretsin ya.
Özel at ona bir tane. Oh.
Allah kahretsin.
Kafaya tak.
Yasin, orada ya karar, kararlı olacaksın.
Rahat.
Ya kaldırma kararlı, anladın mı? Kaldıracağım ya da kaldırmayacağım.
Ya söyledi ya, ondan kaynaklı ya. Söylemese.
Ha o zaman bırakabiliyorsun. Elini çek, bırak hemen.
Ben bıraktım zaten, o yüzden silah çektim.
Neyse sen o bayağı uzakta doğ- doğmuşsun sen ya. Dur. İstiyorsan yok yok tamam gelmiyorum ben oraya. Sen orada takıl.
Tamam.
Var ya burada biri var ha.
O kim arkacı?
Aynen Mustafa, orada biri var tam önünde.
Baba sessizlik var. Bu sessizlik hayra alamet değil.
Bu sessizlik iyi bir şey değil yani. Aha bittiniz.
Mustafa, hoşça kal.
Yasin abi hoşça kal.
Ya nereden gördün oğlum lan Emir?
Maalesef ben herkesi gördüm. Toto toto. Onur abi istediğim zaman vurabilirim şu an sana, biliyorsun değil mi? Ama vurmayacağım. Niye? Sırf seni sevdiğim için vurmayacağım. Tamam Onur.
Heh.
Eyvah.
Burada burada box'ta.
Kaçıyor. Emirhan arkandan da geliyor bak. Onu alınca arkana bak hemen.
Ya siktir, şarj bitti, şarj bitti. Ş- Şarjör bitti.
Ya siktir git yalanlarını sikeyim.
Vallahi şarjör bitti. Bak vallahi şarjör bitti vururken.
Lan salak. Salak şarjör, şarjör bitti diyorsun sen şarj bitti diyorsun. Gerizekalı.
Ya ama lan diyemiyorum ama ısrar diyemiyorum.
Şarj bitti.
Allah'ım ya
Takıldım orada.
Şarj bitti.
şarj, şarj bitti diyor gerizekalı.
Şarjör bitti işte. Şarj dedim, şarjör.
Lan diyorum joystick şarj bitti.
Söylüyorum.
Nasıl yumruk atıyor o zaman? Gerizekalı.
<laughs> Şarjör bitti.
Yalnız var ya Emre sen harbi malsın ya. Aramızda <laughs> Mustafa aramızda pencere var yumruk atıyor. <laughs>
<laughs> Abi yok abi vallahi ben şey ka- ateş ediyorum ben.
Gördüm ben onu ya. Onur.
Ne oluyor lan?
Eyvah kaç.
Bir de bomba atıyor gider ayak.
Ulan ne güldüm ya.
Baba bak içeriden sokuyor uzaktan. Pencerede.
Ay yine şarjör bitti.
Ulan
Çok sıkma tamam
helal be.
Ya bomba cidden bu olmadı, bomba bu.
sakin. Kaç.
Sağında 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 Yasin sağında. Yumruk at yumruk at.
Alırım bir daha. Hmm, hmm, hmm. İnfaz yani.
Yasin. Yasin hareket mi yaptın sen? Bekle sen.
Bana hareket yaptı.
Tabii ki.
Döv şunu.
Tamam. Tamam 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 bana bak kardeşim sen. Bana bak ne yapacağım ben. Tecavüz style'a.
Onur abi sen de gel. Sen de gel. Bütün herkes gelsin. Affetmem.
Göstereceğim ben şimdi sana Yasin dedi.
Güvelecek ki. <laughs> Mustafa tek kaldım, korkuyorum.
Lan Yasin Yasin koş Yasin koş. Koş Yasin koş.
<laughs> Düştü mü?
Ah helal be eyvallah. Kaç şimdi kaç şimdi.
Eyvah eyvah. Geldim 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 geldim.
Oğlum bunlar amına koyayım şey Birkan'dan ne öğren Birkan'dan ne öğrenmişler bunlar ya?
Şimdi şimdi.
Bomba yapmışlar hep amına koyayım. Taktiği çözmüşler Birkan'dan. Yürü orada sıkıştır oradaysa. Lan.
Arkanda.
Ah siktir iki kişi.
Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı.
Of ayağıma vurdum yanlışlıkla. Ah ayağım ya.
Geri zekalı.
Bir dakika beyler adam sakatlandı. <laughs>
Hayır hayır saymam bana ne ya?
Harbiden değişik değişiklik istiyorum ya.
Bu ne Miran? Bu ne Miran? Harbi kamil misin lan?
Abi ne abi, iki kişi mermi yedi tane var.
Allah'ım ya bir de arkalara falan girmiş böyle. Saklanmış falan.
<laughs> Ya, ben biraz molotof falan yapayım. Molotof yiyeceğim saklanayım.
Şey, ee, Mustafa.
Efendim.
Üçe kadar saysana. Nasıl arkası, nasıl arkasına bakıyor?
Bir. İki.
<laughs> Nasıl daha geçti artık. <laughs> Mustafa nasıl arkana bakıyor?
Hadi be tek vuruş canın kaldı ya.
Nasıl arkana bakıyorsun ama nasıl arkana bakıyorsun?
Gördün onları Eymen. Fark ettin değil mi?
Şimdi bittiniz siz.
He.
Üçe, üçe kadar say diyorum şey. Yasin arkasına bakıyor.
Üçe kadar sayın. Üçe kadar sayın.
Ne oldu lan?
Üçe kadar sayın.
Ee, gördüm senin nerede olduğunu Kamil. Geliyorum bekle.
Ah siktir, ah siktir.
Saymam saymam saymam. Orada üçgene bastım.
Ne? Aşağı atlayamazsın, yasak.
Bomba var gerizekalı yerde. Yasin evin içinde Yasin. Bakayım neredesin sen?
Öldüm öldüm.
Öldün mü?
<laughs> Ulan bu bizim bombaymış ha. Bu kimin bomba?
Salak.
Vay, bu kimin bombası?
Ama iyi yere koydun değil mi? Gördün mü onu?
Aynen. Vallahi oradan geçecek. Tam oradan geçecek Onur abi. Ben engelledim. Onur abi üçe kadar say.
Bir tanesi şeyde ya, karşıda.
Tam önümde şu anda. Tam önümde.
Gördün değil mi onu? Öbürünü bilmiyorum ama.
Mustafa. Lan mermi. Ha.
Lan nereden vuruyor beni bu?
Ben her yerden vurdum. Ben her yer.
Yukarıda Yasin. Yasin yukarıda bir tane sağında. Bak o evden sakın çıkma. Sol taraf var ya Yasin, sol.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Sol yukarıda. Ama bu, sen onu salağa vurabilirsin tek tek de bence.
Öyle bir şey yok. Mermi full. Kimse beni alamaz şu anda.
Hadi be.
Mustafa abi ölme.
Bak şimdi bak bak bak. Hop. Hop.
Mustafa abi arkandan, arkandan, arkandan geliyor.
Hop.
Mustafa abi arkandan.
<laughs>
Hop. Bak şimdi o orada. Hop.
Ya böyle şu adam mı?
Al işte. Ben biliyordum oğlum.
Ya salak.
Abi hayır var benim diyor.
<laughs>
Kendi, kendi öldü.
Vallahi her
Kendi bombasına.
Ulan Onur, ben onu çekiyordum buraya.
Ben o bombaları gördüm de sen bilerek e, hoplayıp zıplarken patla diye yaptım biliyor musun?
Yasin. Ya Yasin.
Sen patlamadın, kaçtın. Onur geldi kaldırırken öbürü patladı.
Ya nerede gördün bombaları ya?
Ya bırak bırak müşteri.
Bombaları gördün de niye patladın o zaman?
Vallahi gördüm ya.
Bırak müşteri.
Yemin ederim gördüm.
Ya bırak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Yasin'in yüzünden öldüm biliyor musun?
Yemin ederim Kur'an çarpsın gördüm bak kardeşim.
Lan dinle dinle. Ben Yasin'in yüzünden öldüm.
Ben o demirin üzerine bilerek çıktım zaten.
Lan dinle, ben Yasin'in yüzünden öldüm. Sen içeride bomba patladı, Yasin gülmeye, gülme, gülmeye başladı ya.
Abi çıksanıza, neredesiniz ya?
Aha dedim bu düştü galiba. Lan bir girdim sen ayaktasın.
Vallahi bak sizin kadar korkak görmedim Onur abi ya. Olduğunuz yerden çıkmıyorsunuz. Böyle bir korkaklık olmuyor ya.
Ortada bir tanesi ya.
Önümde şu ananı Onur abi, Onur abi vallahi Onur abi oynamam, konuşmam.
Gördün mü bak?
Konuşmam Onur abi, konuşmam. Ya ama vallahi son anda gördüm vururken ya.
Ebeğin amını gördün mü? Ebeğin.
Konuşmam ben ya. Saymıyorum ya.
Ya hep yerimi görüyorlar ya. Ne saçma oyun.
<laughs> Abi kendini gösteriyorsun çünkü. Hayır şeyden
Aa,
Yasin kıpırdama.
değil.
infazı veremedim ya.
Oğlum hayır, kendini göstermekle alakalı bir durum değil.
Geldim geldim.
Ortada ikisi.
Abi öyle değil yani. Göz... Gördüm abi nerede?
Dikkat et dikkat et. Arkanda arkanda haritaya bak haritaya bak.
Tayze.
Düşürdüm düşürdüm onu. Dur kıpırdama Yasin.
Geri gel. Geri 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 geri.
İnfaz yok, infaz yok, no infaz, no infaz, no infaz.
Allah kahretsin. Abi bitti.
Hadi abi hadi.
Hadi be.
Ah be ah be ah be.
Ya Yasin, Yasin. Yasin, Yasin. Şu, şu beton var ya, şu beton. Bak bak. Senin olduğun yerden bana sıkıyor. Bak bak Allah aşkına bak. Böyle yapıyorum bak. Böyle böyle saklı sak yapıyorum. Mermisini bitirdi.
Hayır, işin garip tarafı benim sıktıklarım hepsi o kolona denk geldi. Ondan yattım. Yoksa zaten bir tanesini de tuttursam kaçamazsın ki.
<laughs> Tamam. Tamam işte ben de o yüzden diyorum ya sana.
Öl lan öl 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 abi öl öl öl.
Emirhan.
Abi ölsene.
Emirhan. Emirhan amacın ne? Allah aşkına.
Öldüm. Ya böyle bir şey yok. Ben biraz bir şeyler yapıp geliştireyim ya. Olmayacak böyle yapsam.
Yasin burada ya. Tam benim öl- öldüm orada tam.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Yalnız kafana çok efsane sıktım onu, gördün mü? Direkt infaz oldun.
Aynen sorun kardeşim. Aynen direkt beynime.
Şimdi var ya şimdi bittiniz siz. Öyle bir hile yaptım.
Kafa bizim işimiz. Yanlış olmasın da.
Onur abi üç deyince arkana bak tamam.
Ne oluyor lan? Pencerede pencerede.
Onur abi. Onur abi üç deyince arkana bak.
Ha, sen beni vurabilir misin gerizekalı?
İnfaz etmesin. Beni kurtar. Gel gel gel. Gel, gel beni kurtar. O bir şey yapamaz zaten.
Yapalım. Ah!
Aha Yasin geldi.
Ya! Olmaz böyle bir şey ya. Hile var ya.
Ne oldu gençler?
Ha.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ne oldu?
Selamun aleyküm.
Gel beni kurtar.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Yok ya Yasin de orada kekte ha. Lan ya. Gel beni kurtar. Yok ya. Bunlar kesin buraya buraya bomba koydu, haberin olsun. Çünkü az önce diyordu ki bak ne güzel yerlere koymuş falan diyordu bak. Dikkat et. Dinlediğin zaman zaten bombalar gözüküyor. Aha buradalar. Şurada şurada.
Yasin selametle.
Ah!
Hadi be.
Selamun aleyküm aleyküm. Aa! Neyle vurdu? Neyle vurdu? Oynamam. Oynamam saymıyorum. Neyle vurdu? Mustafa abi, Mustafa abi.
Allah kahretsin ya.
Neredesin?
Kaldırıyor Yasin, kaldırıyor, koş.
Adamsın.
Yasin molotofu yedi zaten.
Aynen vur onu. Kalk.
Gel gel gel.
Güle güle. Güle güle canım. Güle güle canım.
Ah!
Oğlum ne yaptın lan?
Ah!
<laughs> Güle güle canım.
<laughs> Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Burayı var ya, burayı var ya YouTube atacağım. Burayı şey atacağım, Facebook atacağım.
Böyle bir şey.
Yasin. Yasin, hani ben yerlere bomba koymuştum, sen gördün mü?
Hı, evet.
Beni, Emirhan beni öldürdü tamam mı? Şeyi kaldırdı, gitti Mustafa'yı kaldırdı. Sonra beni infaz etmek için koşuyorlar. Ben de gittim bombanın üstüne. Ölür, yani yerdeyken.
Ananı bu ne ya? Bu ne?
Yasin, ben de git, ben de gittim bombanın üstüne durdum.
Bombayla öldü, bombayla öldü. Gel gel düştü.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Ya.
Abi Nuketown abi Nuketown.
Bala bak.
Onur abi Nuketown. Aa Yasin abi öldürmüş. Ayıp.
Ya Yasin bak bak. Bomba yerde, bombanın üstüne gittim çöktüm can çekişirken geldiler beni infaz etmeye, ikisi birden patladı.
Abi Nuketown oynuyoruz sanki ya. Abi her yere bomba koymuşsunuz. Oynanmaz böyle ya.
Ya bırak bu işleri ya.
Hile bu.
İkiniz nasıl patladınız ama havada üçlü.
Emirhan bekle, gitme gitme. İkiye bir alamazsın, gitme.
Yok abi ya. Onlara gider miyim? Aa lan! Kim vuruyor? Ya ama bomba olmaz ki.
Al onu Yasin. Yasin burada. Yasin vur şunu. Ta.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Kaldır. Yasin. Yasin. Hadi be.
Aha adamsın abi. Adamsın abi. Bak bomba yerleştirmiş.
Bunu yapmayacaktım, zorladınız.
O kesin yine bomba yerleştirmiştir.
Gel gel.
Gel gel.
Dur dur bekle bekle bekle.
Gel gel.
Onur buraya gel.
Gel.
Ah.
Allah kahretsin. Ya ama orayı var ya, sırf o sahneyi atacağım Facebook'a ya. İkisi birden Kabe gibi. <laughs>
Yok böyle bir şey ya, yok böyle bir şey.
Bak. Ya oğlum ya böyle bir şey yok ya. Emirhan gitti onu kaldırdı. Ben bombanın üstüne bilerek bekliyorum. Beni infaz etmeye geldiler. Pat ikisi birden.
Hadi abi Mustafa abi hadi döndürüyoruz, hadi dönecek, dönecek.
Döndü zaten ya bu.
Yani benim yerim gözükmese dönmez de.
Oyunun top oldu gidiyor abi döne döne. Beni koru abi ben. Kendi özel yerime çıkacağım.
Yasin dur orada.
Ya.
Ama ne oldu?
Kaç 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 kaç. Kaç. İkisi birden geliyor.
Gelsin abi.
Neymiş? Level beş yüz mü?
Aşağı iniyor. Ha siktir. Yasin. Allah için onu öldür. Yasin bana koş.
Ya böyle bir şey olamaz.
Yasin.
Emirhan vur, Emirhan vur.
Yasin.
Vur.
Yasin.
Vur vur. Onu bırak sen. Onu bırak.
Yasin.
Neredesin abi?
Yasin benim arkamda.
O zaten öldü adam.
Benim arkamda.
Bir yumrukluk canı var ya.
Yasin kendini sal.
Aa mermi bitti. Lan mermi bitti, mermi bitti.
Oo.
Mermi bitti.
Kaldır.
Abi mermi. Sikerim böyle oyunu ben.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Yemin ederim.
Yes be.
Yemin ederim sikerim oyunu.
Yes be. Yes be.
Mermi bitti vururken.
Ulan
Adama iki yüz elli tane iki yüz elli tane mermi attın ya.
İşte bu be. İşte bu be.
Bir tanesini vursan ölecek adam zaten.
İşte bu be.
Abi ölmedi.
İşte bu.
oğlum gittim. Mustafa'yı tokatladım, arkamı döndüm tekliyle diğerini tut. Ulan daha ilk gün oynuyorum lan oyunu.
Ya yok başlat başlat tekrar başlat. Böyle bir hile yok ya.
Ay. Hayır o değil. O değil. Emirhan gerizekalısı. Ben yerdeyim. Senin karşında seni öldürmüyor. Yerdeki bana vuruyor ya.
Abi ne bileyim ben kim oldu görmedim ki. Ben kimseye bakmadım hiç.
İşte bakmıyorsun, oyunu takip etmiyorsun, orada sorun zaten.